Öyle bakıp yapma bana nispet. Bir sonraki hayatımda gel. Ansızın göz göze geldim, bir bak bakışları nimet nimet. Kü, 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 kim bilir belki de peşimde kimler kimler. Bu mevzu derin konu gözlerin hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Çünkü çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama kafamda kentsel dönüşümler, İçimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim, bunu gizledim her gidişinden. Son son kez düşe kalka geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula.